Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört Mayıs Cumartesi günü bugün akrepler. Şöyle açtım fincanınızı, görün siz de. Derin yaralardan artık kurtuluyorsunuz. Yeniden doğuş, yeniden sayfalar açacaksınız kendinize. Sizi birilerine kaptırmamak için bütün gayretini yapacak birisi var karşınızda. Yani sizi birilerine, başka birilerine kaptırmamak için, ama dostluğunuzu, ama eş olarak, ama sevgili olarak sizi kaptırmamak için elinden geleni yapacaklar. Yollarınız var. <clears throat> Yollarınız açık. Çok hareketli bir zamanlar geçirmeye başlayacaksınız. Çift müjdeler alacaksınız siz. Çift, çifter çifter gelecek. Hem telefon hem bir beyaz kağıt sevinci yaşayacaksınız. Sanki başınıza kakılan bir şeyler var sizin. Elinizi duvara doğru dayamışsınız. Birazcık ağlıyor gibisiniz ama üzüntünüz büyük ama sevinçleriniz de büyük olacak. Bir bayan bir erkek bir ortak bir iş yapacaklar. Mükemmel bir şekilde de bu işin üstesinden gelecekler. Sizi bir denettirecek, o tuzağa düşecek misiniz, düşmeyecek misiniz? Ama böyle bir e, tanışma anlamında tuzağa düşüttürmeye çalışacaklar ya da mesajları ortaya koyacaklar. Birinle yazışırsanız yani bir, bir tuzak var önünüzde. Yani benle görüşürken başka birilerine görüşüyor mu gibilerinden. Çok şeyi kaybedebilirsiniz bir anda. Hem siz kendiniz güçleneceksiniz hem de etrafınızdaki kişileri güçlendireceksiniz. Çok kayıplarınız var sizin. Yani bir her ayrılışta maddi manevi büyük kayıplarınız var. Her ayrılıkta bir çöküş. O yüzden dolayı artık e, ona göre bir ilerleyeceksiniz, cebinize göre, tecrübenize göre.
Artık herkesin böyle gözünden ne demek istediğini anlıyorsunuz. Ne için yanaştığını, neden geldiğini, neler yapmak istediğini yani dinlemek dahi istemiyorsunuz, zaten karşınızdaki kişiyi çözüyorsunuz. Vakit geç olmadan <clears throat> bazı bir şeylerden vazgeçeceksiniz artık siz. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Bir anahtar veriyorsunuz ya da alıyorsunuz ama bir evlerle alakalı bir şey var burada. Hem satış hem de sosyal ağdan e, güzel bir paralar kazanacaksınız. Hem buradan para kazanacaksınız sosyal ağdan gösterdiğiniz bir şeylerden, hem de satıştan para kazanacaksınız. Çifte vuruş olacak bu sizin için. Evimi satacaksınız, arabamı satacaksınız ama oradan bir paralarınız gelmeye başlayacak. Orası sizin artık e, dükkanınız olacak. İş yeriniz olacak o sosyal ağ. Şu E harfini bir türlü unutamamışsınız. İsminde, soy isminde E harfi olan birini unutamamışsınız. Ya onu kalbinizde yara olarak kalmış. İsminde, soy isminde E harfi var. Canla başla hala çalışacaklar sizin için, haneniz için. Kimse sizin elinize su dökemeyecek. Çok güzel yerlere geleceksiniz ama e, artık çevreniz de değişecek, dostlarınız da değişecek, itibarınız da değişecek, çok şeyler olacak. Sağa sola bir borç para bakınıyorsunuz ama hep yok cevabı almaktan bıkmışsınız artık. Yok cevabını almışsınız hep. O ödemeyi öyle ya da böyle bir şekilde gerçekleştireceksiniz ama size borç veren kişiyi de ömrünüz boyunca unutmayacaksınız. Hiçbir bağınız kalmamış, birinden kurtulmuşsunuz artık.
E, A, I, Z. Dört harf çıkmış birinizin talibinde. Gölgeniz gibi hep peşinizde olmak isteyen kişiler var. Yani hep e, sizle beraber hep aynı zamanı, aynı e, bir şeyleri geçirmek istiyor. Hep beraber olalım istiyor. Birini bir yere göndereceksiniz siz. Birini bir yere göndereceksiniz ama bir ay kalacak gibi orada, üç hafta. Bir ay kırk günde olabilir. Paranın yetmediğini söyleyemeyen kişiler var size. Siz birilerine bir para gönderiyorsunuz ama yetiyor zannediyorsunuz ama para yetmiyor. İki gence de söz vereceksiniz. Her ay düzenli bir para göndereceksiniz onlara. Bunlar eğitim mi görüyor, çalışıyorlar mı? Ya da farklı bir şey mi? İki kişiye göndereceğiniz paralar var düzenli her ay. Bir düğünde bir düğün olacak ya oğlunuzun ya kızınızın. Siz evlenmişsiniz, karşı taraf evli değil. Yani o düğüne gidip gitmemek arasında kararsız kalacaksınız. Çünkü orada eski eş var. Siz kendi yanınızda eşiniz var, sevdiğiniz kişi var. Bir ailesiniz. O düğüne gidip gitmemek arasında kararsız kalacaksınız. Aile bağlarınız daha çok gitgide gitgide kuvvetlenecek gibi. Çok muhteşem gelişmeler olacak. Kutlamanız da büyük olacak. Ama elinizi verip de kolunuzu alamadığınız kişiler de var orada.
Çok söylenecek, çok konuşulacak bir şeyler var. Başarısızlığa tahammülü olmayan kişiler de var yanınızda. Yani başaramadıkça hırslanıyor, kendine yapıyor. Bu duygular tamamen bitecek, başarıya ulaşacak kişiler var. Ufak tefek bir tadilatlar yapacaksınız siz gene. Ama arabanıza da bir şeyler yapacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.